Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Secure all 5 bases.
Bugün yeni bir Wolfteam Classic videosuyla beraberiz.
Blue team has won a base. Red team has won a base. Blue team has won a base.
Bugün Gardiyan Kurt
Red team has won a base.
affetmeyecek. Gardiyan Kurt'la oynayacağım. Lan orada bir tane taklacı var.
Now we got the first fatality in red team.
Uy.
Blue team has won a base.
Lan bunlar fena. Dur. Şimdi o buz kurt gelse var ya, mahvedeceğiz onu. Bak ya.
Blue team now has more bases.
Gelin lan buraya. He?
Wolf kill. Sneak attack. Baby wolf.
Gel lan buraya. Oy çılgın kurt. Bunlar var ya.
Blue team now has more bases.
Ya keşke şey olmasaydı ya. Christopher olmasaydı var ya, mahvederdik. O alan.
Wolf kill.
Bir tane gardiyan gitti.
Baby wolf. Blue team has won a base.
<laughs> Adam takla atıyor. Lan ya bunlar nereden geliyor ben anlamıyorum. Nakit mi çekmişler galiba? Gel lan buraya. Tüş. Çılgın kurt öldürdü onu.
1 minute left.
Aga be.
Öl artık lan! Artık öl! <laughs> Becerebiliyorsan becer. Sen de kurtul, ben de kurtulayım.
Sen kimin bölgesinde kime artistlik yapıyorsun lan?
Blue team now has more bases.
Oha lan. Kil çaldı ya.
Red team has won a base.
Gelin lan buraya. Lan bunların hepsi gardiyan. <laughs> Aa şunu vur vur vur.
Sen kime vurdun lan şimdi? Sana vurdum.
Lan buz atıyorsunuz, ben geriye
Şimdi sen nane yemedin mi?
gidiyorum manyaklar. Tüş.
25 seconds left. Blue team now has more bases.
10 seconds left.
Aha, buz kurdu öldürdük lan yanlışlıkla. Oha, bu nasıl vuruyor?
Ne oluyor lan? He?
Gelin lan şimdi buraya.
Secure all 5 bases. Blue team has 1 base. Red team has 1 base.
<laughs> Bizde özel versiyon olsaydı güzel olurdu ya.
Blue team has 1 base. Red team has 1 base.
Lan Chris'ler çıkın lan.
Now we got the first fatality in red team.
Oyunu bozuyorlar ya.
Blue team has 1 base.
Oy ne vurdu lan o? Aa şunu hallet hallet hallet. Hadi bakayım.
Kill. Baby Wolf.
Lan vur şuna. Hadi be. Hadi bakayım sen de öldün.
Blue team now has more bases.
Gardiyan kurt. Pençe eklemem lazım. Sen kimin adamına vurdun? Sen şimdi naneyi yemedin mi? O alan hala ölmedi. Ya çılgın kurt. Ya var ya beni deli ediyor ya bu çılgın kurt. Girin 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 girin. Chris'i sıkıştırın. Helal lan. Helal lan sana.
Blue team now has more bases.
Vur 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 vur. Oha. Birini aldık. Lan beni de buz diyorum. Kim atıyor buz ya? Hemen tekrardan <laughs> oraya gidelim. Demek ki YTK.
Blue team now has more bases.
Allah'ım ya. Lan bu can nasıl gidiyor?
Ne bileyim abi.
<laughs> Ben anlamıyorum. Vallahi anlamıyorum. Lan sen kim bölgesine geliyorsun? He? Çakal.
Blue team has 1 base. 1 minute left.
Bölgeyi sahipsiz zannetti. Gel lan, gardiyan kurdun gücünü göreceksin şimdi. Hadi güle güle.
Kill.
O Chris'ler var ya, onları hep beraber dalmamız lazım.
Blue team now has more bases.
Aha. Alın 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 onu. Güçlü kurt geldi. Lan dur.
25 seconds left.
Bazen pençe işlemi var ya, deli oluyorum ya. Aa, buz attı, buz attı.
Red team has won a base.
Geri gelin lan. Oy oy oy, karıştı ortalık.
10 seconds left.
Oy. Ya var ya. Chris var ya. Onda takla var.
Mission failed. We lose. Secure all 5 bases. Blue team has won a base. Red team has won a base. Blue team has won a base. Red team has won a base. Blue team has won a base. Now we got the first fatality in red team. Blue team now has more bases. Blue team has won a base. Blue team has won a base.
Go, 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 go!
Blue team now has more bases.
Charge to the front. Go, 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 go!
Red team has won a base. Wolf kill. Sneak attack. Baby wolf.
Report in.
1 minute left.
Go, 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 go. Go, go, go. Go, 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 go. Go, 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 go. Go, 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 go. Go, go, go.
Blue team now has more bases. Blue team has won a base. 25 seconds left.
Charge to the front. Dash in wolf.
Red team has won a base. 10 seconds left.
Go, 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 go.
Mission failed.
We lose.
Gardiyan kurtla mahvedeceğiz hepsini. Gel lan buraya, nereye kaçıyorsun sen? Kaçma kaçma. Abo bu deli kurt var ya. Dur.
Blue team reversed the game score.
Şimdi bizi çekerse 4'e 1 atarlar bunlar. Ha, gel lan buraya. Şimdi beni çekip deli edeceksin ha. Geliyorum yanına, geliyorum. Bak atladı aşağıya. Çakal gel buraya. Lan sen ne yapıyorsun sıska? He? Bak kaçıyor ha. Aga be, taklaya alışmışım ya.
Blue team is now winning.
Oo, burada kaç kişi var lan? Lan ne vuruyorsun lan gardiyana?
Sana ne lan?
Ölmüyor da.
Wolf kill. Baby wolf. Blue team is now winning.
İkiye tek mi lan? Gelin lan. Gardiyanlar.
Wolf kill. Sneak attack. Battle wolf.
Oha lan nasıl vurdu?
Blue team is now winning.
Lan Christopher da bunlara bir şey yapamıyor ki. Şunlara baksana.
Kill. Sneak attack.
Ha çek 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 çek.
Baby wolf.
Ha. Gel lan buraya. Kükreme lan.
Kill. Battle wolf.
Çakal. Cana bak ya. Dövme almam lazım. Şart yani. Baba şuna bak şuna.
Blue team is now winning.
Şu sıskayı alayım. Kaç kaç aşağı kaç kaç. <laughs> Lan kaç. Ya niye
No! God, please, no! No! No!
çıkmıyorsun oradan?
Bak bak bak. Sıskaya bak sıskaya. Lan bir kemiklik. Yani bir vuruşluk canım var.
Blue team is now winning.
Oo. Lan sen gardiyanı mı alacaksın lan? He?
Battle Wolf.
He? Gelin lan. <laughs> Çılgın kurt patladı. Lan sıskaya bak. Sıska git lan.
Blue team is now winning.
Ne kükrüyorsun? Geldik işte aslan. Kaç kaç kaç.
Two combos. Blood Wolf.
Aga be. Sıska gitti. Sıskayı iyi bilirdim. Lan ölmüyorlar. Bak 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 bak. Nereye geliyorsun? Gardiyan seni gördü ve affetmedi.
Blue team is now winning.
Baba sıskaya bak. Sıska nereye kaçıyorsun lan? Lan çık çık. Kaç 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 kaç.
Red team reversed the game score.
Pedro Gomez. Gel gel. Sen bizim bölgemize geldin artık kaçış yok. Ben seni var ya ben öldüreceğim. Lan kilimi çaldı gel lan buraya. Oo aslanlar geliyor. Lan ne yapıyorsun lan sen küçük enişte? <laughs> Küçük enişteye acımadılar lan. Gel lan kardeşlerimi çağırıyorum.
Blue team reversed the game score.
<laughs> Oha. Ay bak yine kilimi çaldı seni var ya. Tövbe tövbe. Nereye gidiyorsun? Dur lan benim var acil dövme almam lazım. Baksana nasıl bir pençe vuruyor var ya. Gel. O buz kurt atma buz atma ha. Dur şuradan geliyorum. Kaç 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 kaç.
Blue team is now winning.
Ne oluyor lan? Şuna bak lan. Lan ne oluyor Kuru kemik. Bekle sen bekle geri geleceğim ha. Sen kime pençe vuruyorsun lan?
Sağ vurduk. Şimdi.
Ha?
Wolf kill. Sneak attack.
Metal Wolf.
Vur lan. O alan öyle de pençe işletiliyormuş.
Wolf kill.
Onun kafasına vurdum ama canı fena gitti.
Elite Wolf. Blue team is now winning.
Ama benim de gitti canım. Ha, şunu seçtim ben. Gel. Kaçıyor baba. Hadi siz önden gidin. Benim canım az zaten. Aa, vurdum iki tane. Lan sen kime pençe vurdun? He? Oradan gideceğini mi zannediyorsun? He? Lan gardiyan kurt bu gardiyan.
Kill. Sneak attack. Bullet Wolf.
Kendine gel. Ha.
Blue team is now winning.
Gel bakalım he. Oy. Lan sıska beni öldürecek. Aa. <laughs> Sıskaya bak lan. Bak bak bak, o çakalı gördün değil mi? Çakal yuvaya girdi bak. Lan be lan. Kuru kemiğe vuruyorsunuz lan.
Red team reversed the game score.
Sen miydin lan bana vuran?
Wolf kill.
Daha demin. Bak o buzkurt çakalı var ya, buzluyor orayı var ya.
Sneak attack. Baby Wolf.
Ben onu var ya ne yaparım. Gelin lan. Aa, bunu al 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 al. Oha. İki tane daha kardeşini çağırdı. Kaç kaç kaç. <laughs> Lan. Lan nasıl oynuyor? Keşke dövme de takaydı.
Red team is now winning.
Uy, o güzel gitti ama. Ya bu buz atması şu, ben şu hayalet kurda alacağım ama. Patla patla patla. Lan daha ne zamana kadar patlayacaksın? Niye patlamıyorsun? İçindeki öfkeyi bırak.
Mission failed.
Oo, şunu aldım şunu.
Wolf kill. On rivalry mode.
Öl lan.
Baby Wolf. On rivalry mode.
Ya ölmediler. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Gardiyan kurt adamdır ya. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.